E hanım, he hanım he.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma. Türk müsün canım?
Sormuyorsun hiç halim hey.
Devam et. Hakkım bu kadar. Benim adım Arif. Bana burada iyi bakılsın isterim. Al şu yüz doları.
Bana şuradan bir, bir kalıp peynir.
Bir de tuvalet kağıdı diyor ya. Bak o içeride gördüğün sahneyi bir kişiye dahi anlatırsan seninle burada farklı konuşurum bilmiş ol. O insani bir ihtiyaçtı. Terbiyesiz. Kardeş direkt de M yirmi dördün üstüne inmezsin ya.
İnilir, inilir. Peki bu mal niye eğilmiyor? Ha. O mal değil, ben malım.
Ben bazı şeyleri söylemek istemiyorum. Kendin öğren <laughs> istiyorum.
Çünkü suya, suda eğilirse boğulur.
Aman abi. Karıdan fırçayı yiyinecek. Buraya al, buraya al.
Şöyle baksak.
Arkadaş kurmalı keskin nişancı da var ama çıkmadı kurmalı hiç. Belki bir mini çıkar da şu oraya koyarım. Aha S K S.
Muhsin var, ister misin?
Yok kankam. Aha mini. Mini'yi aldım. Ay.
Ya şu an ben de yok ya, ben de S K S ile gideceğim. Çünkü doğru düzgün beş elli altı çıkmıyor ama yedi altmış iki çılgınlar gibi çıkıyor.
Ben mini'ye döndüm kanka. Benim S K S atışlarım iyi olduğu için derken ben direkt A V M kullanıyorum artık. Sana beş elli altı verebilirim.
Teşekkür ederim. sekiz x vereyim mi sana?
Sen de kullan onu. Alış ona.
Buluruz şimdi.
Var zaten, ikinciyi buldum.
O zaman olur.
Bu altıymış pardon. Olsun, ben sekizi veririm sana.
Aa, alt daha iyi olur.
Ben altıyı seviyorum.
Daha iyi olur. <laughs> Altı daha iyi olur kanka benim için.
I got supplies.
Sprey atmasını severim.
Şu S K S'ye bir de uzatılmış şarjör bulursam.
Vay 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 le m a. Altıyı aldı mı kardeş?
Yok, oraya işaretledim bıraktım. Ama istersen gel bendekini sana vereyim şunu. Al şunu.
Hayır.
Ya al şunu bir artistik yapma.
Hayır.
Bende üç var. Ben üçte de şey yaparım, çımpıldatırım.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ulan. Hayır, Muhsin'le gideceğim. M yirmi dört gördüm bir. İçim bırkıldı da.
He, onu ben saldım oraya da. Şöyle yapalım ya. Benim mini vardı. Mini arkadaşlar. Mini nerede?
Ee, mini o şurada vardı. İki tane mini.
Marked an open door.
Ama M yirmi dört de var şimdiki. Böyle iki tane keskin nişancıyla bu iş yürümez diye düşünüyorum ama yine de kararsızım ya.
Abi ben bir sınıt aldım, bir kınıt aldım.
Bende de kınıt kınıt var. İnşallah damara gelmem.
Ha bak yine bir altı x var. Artık dayanamıyorum, aldım. Şey, uzatılmış hızlı çekim dız dızı bulursan talibim.
Nasıl istersen kardeşim.
Ben eve dışarıdan girmeye çalışana da sen içeriden girip fethettin evi. Şimdilik hızlı çekim buldum. Manzara iyice buradan ha. Aman tanrım, koruyorum.
Yalı çarşı. Toman kahve. Yok öyle deme, neydi?
<laughs> Ne bileyim ama koyayım.
Aha geliyorum la.
Bırak bu işleri hocam. Ortam güzel. Mekan güzel ama yemezler. Tıfan çıkartılan gezdi.
Koca koca adamlarsınız lan.
Şey diyor, güç kalkanları devreye alındı mı? He alındı alındı. <laughs> Hala utanmıyorsun değil mi diyor. <chuckles> O adam büyük sanatçı ya.
Hepsinden daha önemlisi adam adam.
Hücresinde kendine gelir. Evet. Hücresinde kendine gelir. Götürün.
Yani nerede olduğunu söylemeye gerek duymuyorum.
Al Tabii canım. Adamın çıktığı iki yer var zaten.
<laughs> Birisi Toman kahve, birisi Sivas.
Yalı Çarşı bir de.
Buraları almışlar.
Benim girdiğim eve girmemişlerdi.
Demek ki otomatik toplamalı bot geldi. Bak şu evler de açık, şuranın balkonu da açık.
<chuckles> Ola
Marked a location.
Olabilir kardeşim. Buraya da girmişlerdir. Biz size buraya girmeyin demedik mi lan?
O treni durdurun demedik mi lan? Avradını siktiklerimin.
Kanka adam gidiyor.
Karşıda adam gidiyor iki de.
Marked a location.
Ha şurada aynen.
Marked a location.
Şöyle. Ya da şöyle. Belki de şöyle. Kanka adam arkamızda arkamızda ağaçta.
Oğlum o bot lan. Adam A W P ile sıkıyor.
Arkadan yıkıldım. Ve götümü ağaca vereyim de. Ay.
İyi canım, P U B G oynuyorsun. İstersen gel kendisine söyle. Sinan senden tırsıyor la. <chuckles>
Adam mı yok Eri Şakir.
Oy!
Ne oldu la? Bakamadın oradan cilveli cilveli itne.
O düştü la, o öldü.
Biliyorum kil geldi.
İşte bak böyle oyunda adam buluyoruz.
Alayı alacaksanız alın, kaldırıyorum.
<laughs> Hmm, şu öbür vurduğum eşeğin de geldi. Ben de küfür etmeyeyim, öbür arkadaşımızın da geldi. Belki bir gün videomuzu izler, ağzımızı burnumuzu kırdırmak zorunda kalmayalım.
Arkadaş ya onlar önce adam gibi oynasınlar. Öyle üç kişiyle gelip. Aha adam.
Bekle derken kardeşim Ersin'i bayılttı.
Burada burada burada.
Ora nere amına?
Marked a location.
Ee, aşağıdalar, çık çık çık.
Gördüm. Kardeş siz şunu bir yer misiniz artık? Sofra hazır. Şöyle. Şöyle bak. Şöyle lan. Direkt öldü.
Ay.
<laughs>
Ay. <laughs> Önce salak arkadaşını kaldırsaydı keşke.
Şunda bir şey bıraktın mı lan?
A V P, A V M var. Yalnız gaz geliyor.
Uzak mıyız? Yok, yakınmışız. Kanka.
Keskin atıcılık nişancılığım iyidir.
Hüsocuğum.
Söyleyemedim ama. He.
Ee, üç kişi kaldı.
Evet biliyorum.
Ya ne bileyim ben öyle heyecan yaratayım dedim, söyledim. Çarpışmaya son bir dakika.
Ee, bir dakika. Biz size dürbünle bakmayın demedik mi? Avradını s**ler. <laughs> Yalnız o adamı orada görmeseydim şu an ikimizi de öldürürdü.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Neyse ki benim de hiç yara bandı falan hiçbir şeyim yok.
O ben sana atayım da ardından şırıngasına kadar her şey var. Al. Gel. Al. Adam e, aa burada.
Aha gördüm.
Marked a location.
Aynen. Durur musun, ona bir selam vereyim. Tut.
Tamam hadi.
Ne oldu lan? Bana sıkıyordun. Kaç diyorsun şimdi? Artı sen de sık. Üçüncü yedi ölmedi. İbne.
Yalnız ben şey sesini ayarladım kanka. Adamı kafadan vurduğunda havaya mermi gidiyor ya.
Hı hı.
O ses gelme sesi. Ne deyip diyemeyeceğimi de anlamadım ki.
Bence diğerleri de orada.
Kanka yılanlamış olabilirler. Sakın hareketli şeyden vazgeçme. Bir yerden çıfıldat sesinin gelmesini bekliyorum. Onlar bizim evlerin or... Bence buradalar kanka.
Watch out!
Gördüm.
Ora nere la? Ben oraya görene kadar sen adamları alacaksın. Ay kör gözüme.
Buradaydı.
Marked a location.
Aha. Adam orada kanka. Şurada.
Bir random sıktım şöyle görünür müyüm diye. Şu yani.
Oy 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 oy.
Vururum.
ÖRSELERİZ, incitiriz. Del ödendi.
Yeni ismimiz hayırlı olsun.